Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün on altı Temmuz günlerden çarşamba. Anlatacaklarımız da kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Tıpkı diğer videolarımızda da olduğu gibi sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz kıymetli dostlarım. Bakalım notlarımı açtım şu an, neler olmuş, neler bitmiş. Şöyle bir önce bir piyasayı bir özetleyelim. Dünkü dün bir enflasyon verisi geldi sevgili dostlar. Bu enflasyon verisiyle beraber önce hafif bir geri çekilme ve ardından bugün tekrar yükselişe döndüğümüzü, yönümüzün tekrar yukarıya doğru attığını görüyoruz. Bitcoin, Ethereum ve altcoin'lerde şöyle bir baktığımız zaman, kurumsal hareketlere baktığımız zaman bayağı güzel hareketler oluyor. Bitcoin'e para giriyor, Ethereum'a para giriyor. Altcoin'lere de artık ufak ufak para girmiş oluyor. Enflasyon etkisiyle yaşanan düzeltme. on beş Temmuz'da dün TÜFE verileri gelmiş. Yıllık iki nokta yedi, aylık sıfır nokta üç artıda, çekirdekte sıfır nokta iki olarak görülüyordu arkadaşlar. Enflasyonda ufak bir artış olmasından dolayı bir düzeltme geldi deniliyor ama yani şöyle baktığımız zaman bu gelebilecek en iyi verilerden bir tanesiydi arkadaşlar. Çünkü çok kötü bekliyordu piyasa. Piyasa ona alışmıştı. Piyasa yüz yirmi bine gelmiş Bitcoin ve yazdan dolayı, baz etkisinden dolayı enflasyon kötü gelecek ve biz düşeceğiz diye yüklü balina satışları olmuştu. Veri gelmeden önce. Kötünün iyisi geldi ama satılması için emirler verilmiş. Piyasada enflasyonun hafif, e, hafif de olsa arttığını görünce emirler geri alınmadı ve yüklü satışlar geldi. Hacimli satışlar geldi. Yani inanılmaz derecede büyük satışlar geldi arkadaşlar. Alışmış millet. Yani yüz yirmiden gelecek ve ben satacağım. yüz yirmi bin dolara Bitcoin vuracak. Orada bir şey olacak ve aşağı doğru düşeceğiz. Enflasyonu bahane ettiler ama enflasyon dediğim gibi kötü değildi arkadaşlar. Kötünün iyisiydi, pozitife yakındı. Nitekim bugün de etkisini görüyoruz. Yahu dedi piyasa. Enflasyon o kadar da kötü gelmedi ki. Niye satıyoruz dediler. Ve o satılarken hani daha önce diyoruz ya düşüşler alım fırsatı diye. Düşmüşken yeni geldi, yeni gelen alımlar BlackRock aldı, Fidelity aldı. Grayscale'ı bir taraftan satarken Grayscale çok sattı. Diğer taraftan da alım yaptı arkadaşlar. Çünkü Grayscale sonuç olarak baktığımız zaman bir aracı kurum. Başkaları adına satış yapıyor, başkaları adına alım yapıyor.
Bayağı biz yani sattığı kadar aşağı yukarı diğer taraftan da alım yaptı ve fiyat piyasa tekrar yukarıya doğru döndü. yüz on beş bin altı yüzlere, yüz on altı binlerin altına düştük. Şu an yüz on sekiz bin sekiz yüz elli civarında gayet güzel. Herhangi bir sorun yok. Bitcoin artıda pozitif sevgili dostlar. Ethereum daha güzel artıda pozitif. Herhangi bir problem görünmüyor. Dogecoin'de, Uniswap'ta, Litecoin gibi coin'lerde yüzde dört, yüzde altı arasında hareket ettiler. Güzel, pozitifler. Charlink yüzde yediyi geçmiş. Filecoin, Filecoin yüzde beş gitmiş. Meme tokenlarda güzel hareketler var. Pepe'de, Pengu'da, Bonk'ta e, hacimli yükselişler var. Bu önemli arkadaşlar. Yoksa Pepe, Bonk böyle pat diye çıkar, ertesi gün düşer. Ama baktığımızda bunlarda hacimli bir yükseliş var. Böyle bu gayet güzel, gayet olumlu bu hacimli yükselişin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Teknik seviyeleri de niye not almışım ama ve lakin altcoin endeksine bak demişim yayında. Eh yani bakalım herhangi bir şimdilik gözle görünen bir sorun görünmüyor gibi. Evet, piyasaya girdik. Bitcoin yüz on sekiz bin sekiz yüz seksen dört. bir nokta yetmiş altı. Ethereum özellikle Sharplink'in alımlarıyla yüzde altılık bir yükseliş yaşadı. İyi gitti. Ethereum'un yükselmesi demek altcoin'lere yavaş yavaş para giriyor demek. Ethereum yüzde altmışın üzerinde kayıptı bir ara baktığımızda ve şu an bakıyoruz ki Ethereum sadece beş, yüzde beş yılbaşından beri zararda, bayağı bir atakta. Ripple sevgili dostlar yüzde bir nokta altmış iki yükseldi. B N B iki otuz, Solana dört altmış iki yükseldiğini görüyoruz. Şampiyon S P X, şampiyon Bonk, şampiyon E N S. Bakın E N S niye gitti? Ethereum yüzünden gitti. Pump Fun'ı görüyoruz gidenlerde. Floki'yi, Trump'ı, C R V'yi ve Sony'yi görüyoruz. Bunlar çok güzel gidenler. Kaybedenler yok mu? Tabii ki de var. Leo. Kaybeden tabii ki de var. Form arkadaşlar. Kaybeden tabii ki de var. P. P böyle. Bana Pi Network analizi soruyorsunuz. Canlar, daha önce de anlattım. Defalarca anlattım. Pi Network bedavaya verilmiş bir projedir. İnsanlar bunu bedavaya almışlardır. Neden almışlardır? Fiyat yükselince satsın diye. Fiyat birazcık yukarıya çıksın, hemen direkt Pi'ye satış gelir. Almayın.
Bunu daha önce de anlattım arkadaşlar. Almayın. Bedavaya aldınız ne olur diye soruyorsunuz. E satın. Hazır para ediyorken satın arkadaşlar. Pi Network'te ben şu anki konjektürde yarın beni bir davet ederler, bir projelerini gösterirler. X L M öyle yaptı. Bir etkinlik düzenledi X L M, Stellar. Buyurun gelin dedi. Kararınızı siz verin dedi. Biz de baktık o X L M harika, X L M yükselecek dedik. Daha orada dedik yani. Yayına dedik ya bu çok acayip şeyler konuşuyorlar bunlar. Manyak bunlar. Ee, hazır fiyatlar buralardayken almak lazım dedik X L M'i. Uçtu gitti. Pi Network'le bir görüşürsek belki beğenirsek bilemiyorum ama şu an için e, kağıt üzerinde white paper'ında olsun diğer sitelerinde her şeyine baktığım zaman e, para verip alınmaz gibi duruyor. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Tercih sizin. Pi Network'le ilgili bana e, pek gelmeyin arkadaşlar. Beğendiğim bir proje değil. Korku ve açgözlülük hırs endeksine baktığımız zaman altmış sekizleri görüyoruz. Yukarıya doğru gidiyor. Bir problem görünmüyor. seksenin üzeri doksanlar, yüzler artık tehlikeli bölgeler. Oralara daha çok var. Altcoin endeksine bakmak istiyorum. Altcoin sezonuna bunu dün Twitter'da da paylaştım canlar. Şimdi şu an altcoin olarak Bitcoin açısından baktığımız zaman son doksan günde otuz dört. Bunun yüzde ellinin üzerine attığında, yani yüz coin içerisinde ellinin üzerine attığında Bitcoin altcoin rallisi başladı. E, altcoin rallisinin ayak seslerini duyuyor musunuz gibi şeyler konuşabiliriz. doksan günlükte ellinin üzerine çıktığında. Şu an otuz dört. Ancak otuz günlükte baktığımızda sevgili dostlar, otuz günlük değer şu an baktığımız zaman kaç buralar? doksanlarda aşağı yukarı. Ta doksanlara çıkmış durumda. Ee, şu an için baktığımızda son bir haftalığa baktığımızda da sevgili dostlar gene bayağı bir yukarıda olduğunu görüyoruz altcoin endeksinin. Altcoin rallisi henüz tam manasıyla başlamış değil. Ama yani coştu Bekir salavat getir. Yavaş yavaş yönünü yukarıya doğru çevirmiş durumda. Bitcoin'de korkmaya, endişelenmeye gerek var mı? yüz on üçün üzerinde kaldığı müddetçe korkmaya, endişeye gerek yok. Bitcoin'de yeni bir rally bekliyor musunuz hocam? yüz yirmi binin üzerine atarsa niye beklemeyeyim? Çünkü yüz yirmi bin dolarda inanılmaz derecede orada böyle ayılar set kurmuş. yüz yirminin üzerine geçemez. Sanki orası Çanakkale. Buradan geçemezsin diyorlar. Bekliyor orada.
Bekliyorlar. yüz yirminin üzerine atamazsın diyorlar inanılmaz derecede. Bunun için de ne olması lazım? Bitcoin'e biraz daha hacimli girip o yüz yirmiyi hacimli kırmamız lazım. Şu anki hacme baktığımız zaman tamam, güzel hacim var piyasada ama o kadar da değil arkadaşlar. Onu kıracak kadar da değil. yüz binleri kırmakta nasıl zorlandık hatırlıyor musunuz bir ara? yüz binleri vuruyorduk, düşüyorduk, vuruyorduk, düşüyorduk, vuruyorduk, düşüyorduk. Gene öyle olmasını bekliyorum. Çünkü yüz yirmi binde çok fazla bir, e, satıcı var. Orayı geçmemiz zor görünüyor. Ne oldu o zaman? E, piyasanın biraz bir süre yatay gitmesini bekliyoruz. Bitcoin açısından arkadaşlar. Alt desteğimiz yüz on üç, üst bandımız yüz yirmi, yüz on üç yüz yirmi arasında konsolide olmaya, güç toplamaya devam ediyoruz. Stokastik R S I, Williams yüzde aralığı, bunlar hepsi dün sat vermişti. Bir geri çekilme, bir backtest bekliyoruz demiştik arkadaşlar. Nitekim oldu. Momentum'a baktığımız zaman, momentuma baktığımızda ala dönmüş, bir problem yok. M A C D zaten aldaydı. Stokastik R S I, Williams yüzde aralığı sat sinyalinden vazgeçmişler. Ancak M T A kanal endeksi C C I hala bir düşüş ama kısa. Kısa vadede hala bir düşüş beklediğini bize söylüyor, hatırlatıyor. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın. Evet, grafiğe geçecektim. Bu çıktı karşımıza. Bu ne arkadaşlar? Daha önce hani duyurusunu yaptığım bot vardı ya. Ha işte o bot arkadaşlar. Hala takip ediyorum. Hala, e, işlemlerine falan bakıyorum. Her şey hazır gibi görülüyor. Herhangi bir problem yok gibi görülüyor. Şöyle strateji testine baktığımız zaman on dört tane işlem aldık. on dört tane işlemin yedisi long, yedisi short olarak görülüyor. Bunun on tanesi karlı olarak pozisyon kapanmış. dört tanesi de kaybedilmiş arkadaşlar. dört tanesinde parayı kaybetmişiz. Parayı kaybetme oranımız yüzde beşmiş. yüzde beş oranında piyasadan çekilmişiz. Zarar yüzde beş. Ama bunlara baktığımız zaman da yüzde on, on tanesinin kârda olması sonuç olarak ortalama olarak artıdayız. altı tane long işlemden para kazanmışız. dört tane de short işlemden para kazanmışız. Kaybedilenlere baktığımız zaman üç tane kaybedilen short'tan gelmiş. Bu piyasada kardeşim yahu diyorum. Twitter'da da söylüyorum. Ana yön yukarı kardeşim. Short mu açılır bu piyasada diyorum. Ama kendi yazmış olduğumuz bot short açmış. Ee, hoca verir talkımı, ele verir salkımı. Öyle bir laf var ya. Kendi yer salkımı gibi biraz onun gibi oldu ama bunu şey yapmıyoruz. Tutuyoruz arkadaşlar.
Ee, eğer videonun sonuna doğru onay gelirse aşağıya link bırakırım ee, kıymetli dostlarım. Oradan da hemen üyelik oluşturursunuz ama büyük bir ihtimal yarın bu iş bitmiş olacak. Hemen videonun altına da yarın daha detaylı bilgiyi veririm. Şu an için yapmış olduğumuz bütün insanlı testlere e, başarılı sonuçlar veriyor. Bir problem görmedim. Artık ufaktan halka açabiliriz gibi görülüyor bu bot olayını. Neyse, biz bu grafiğimizi açalım. Bu grafikte Bitcoin'de buy sinyali vardı. Buy sinyali kısa vadede dört saatlikte falan sell'e dönmüştü. Kanal oluşturdu. Kanalın altından yukarıya doğru gitti. bir saatlikte sevgili dostlar demiştik dünkü yayında. Buralar arkadaşlar artık yeşil alarm sinyali geliyor. Yakında buy sinyali de gelir demiştik. Buy sinyali de geldi. Ama ve lakin şurada işte bu kanalın orta bandına takıldık. Buraya takıldık. Sanki bir süre burada oyalanacağız gibi görülüyor. Ne yazık ki arkadaşlar. Olur da yüz on dokuz sekiz yüzün üzerinde bir kapanış görürseniz ilk hedef yüz yirmi beşler yüz otuz olarak görülüyor. Şu an piyasada uçuyor, kaçıyor, gidiyor falan böyle diyemiyoruz arkadaşlar. Ethereum cephesine baktığımız zaman da Ethereum'da üç bin seksen dolarlar görülüyor. üç bin seksen dolarlara bir geri çekilmesi bekleniyor. üç bin seksen dolarlar iyi bir alım yeri, hiç almayan arkadaşlar için buradan alım yapılarak yukarı üç bin dört yüz yirmi altılara gitmesini, ardından da dört bin dolarlara gitmesini bekliyoruz. Genel olarak altcoin'lere baktığımız zaman bir problem açıkçası görmüyorum arkadaşlar. Yönümüz yukarı olarak görülüyor. dört saatlikte buy sinyalini yakmışız. Bir düşen trend kırıldı. Yani öyle büyük böyle ağam şaham bir geri çekilme beklemiyorum. Geri çekilme gelir ise bu geri çekilme alım fırsatıdır. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın. Bitcoin dominansına bakıyoruz. Bitcoin dominansı da yavaş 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 aşağıya doğru indiğini görüyoruz arkadaşlar. Ama ve lakin bizim istediğimiz seviye şurada, bakın daha önce boğa geldi diye sevindiğimiz seviyeydi burası. Buradan geri döndü. Bu seviyenin altında iki günlük kapanış istiyoruz arkadaşlar. Olur da altmışların altına, şu an altmış üç seksen, altmışın altında iki gün kapanış görürsek altcoin boğası başladı diyebiliriz. Yani ufak ufak yavaş yavaş altcoin boğası başladı diyebiliriz. Evet, e, YouTube'da link yarın veririz dedik. Başka da söylenecek bir şey kalmadı arkadaşlar. Ana yön yukarıdır. Geri çekilmeler alım fırsatıdır. Bot içinde yarın e, Daha detaylı bilgi vereceğim. Çünkü ben tamam onayladım. Hani makine onaylamıştı zaten. Yapay zeka onaylamıştı. Birçok e, bizim ortak kripto fenomenleri de onaylamıştı bu botun çalışmasını. Ben biraz kıllık yapıyordum. Benim de onayımdan geçti. on tane karlı pozisyon, dört tanesi yüzde beş oranında zararlı pozisyon benim için yeterlidir. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Atarız buraya iki yüz dolar. iki yüz doları hiç ellemeyiz. Bir yılın sonunda bakarız. Ya ya merro. Batarsak iki yüz dolarımız battı deriz. Ama ya kazanırsak arkadaşlar, ki görünen o ki kazanıyor gibi görünüyor. Yarın bu bot konusunu daha detaylı konuşuruz. Piyasa arkadaşlar güzel, fena değil ama piyasa uçuyor kaçıyor diyebilmemiz için yüz yirmi bin doların üzerinde günlük kapanışa ihtiyacımız var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.